YouTube kanalımdan herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, çok lezzetli, puf puf kabaran poğaça tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabımızın içine 1 su bardağı ılık sütümüzü alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı kuru maya ekleyelim. 1 tatlı kaşığı şekerini de ekleyip hamurumuzun daha çabuk gelmesi için 10-15 saniye kadar karıştıralım. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamızın akını hamurumuzun içinde kullanacağız. Sarısını üzerine sürmek için ayıralım. 3 yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. 125 gram oda ısısına gelmiş tereyağı ekleyelim. Margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzunu da ekleyip önce bu malzemeleri bir karıştıralım ununu eklemeden önce. Sıvı malzemeleri iyice çırptık. 5 su bardağı unumuz var. Unumuzun ilk olarak 4-4,5 su bardağı kadarını ekleyelim. Hepsini birden koymayalım. Gerektikçe un ilavesi yapacağız. Hamurumuzu toparladıktan sonra elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Hamuru toparladım. Spatula içerisinden çıkarıyorum. Kalan yarım su bardağı kadar unum vardı. Onu da ekledim. Hamurum cıvıktı. Şimdi bu unla birlikte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamurumu en az 4-5 dakika boyunca yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel hamurumuz olur. Hamurumu toparladım. Yumuşacık, ele yapışmayan yağlı bir hamur zaten. Tekrar yoğurma kabımın içine alıyorum. Zamanınız varsa 1 saat, yoksa en az yarım saat kadar mayalandırmaya bırakalım.
Üzerine tekrar bir bez örtelim. Hamurumuzu 1 saat kadar mayalandırdık. Şimdi tezgahımızın üzerine alalım. Çok daha güzel olmuş. Elastik, yumuşacık bir hamur. Şimdi hamurumuzdan küçük küçük poğaçalar yapacağız. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz poğaçalarınızı. Ben de toplamda 18-19 tane poğaça çıktı. Hamurlarımızı küçük küçük beze hazırlayalım. Bezelerimin tamamını hazırladım. Şimdi çay tabağından birazcık daha büyük açalım. İç malzemesi olarak ben peynir kullandım ama istediğiniz iç malzemesiyle yapabilirsiniz. Orta kısmına koyalım. Kapatalım. Parmak uçlarımızla hafifçe kenarlarına bastıralım. Çok fazla ezmeyelim. Şeklini bozmasın. Poğaçamızın tersini çevirelim. Beze yaptığımız kısmın. İç malzemesini koyalım. Kapatıp parmak uçlarımızla şöyle hafif hafif bastıralım. Tekrar poğaçamızın her seferinde tersini çeviriyorum. Düz tarafı üzerinde kalsın diye. Hangi iç malzemesiyle yaparsanız yapın, poğaçamızın hamuru çok güzel olduğu için çok da lezzetli oluyorlar. Tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Poğaçalarımızın tamamını hazırladım. Fırın kağıdı serdiğim tepsimize diziyorum. Videomu izleyip buraya kadar gelenlerden küçük bir ricam var. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yeni gelecek videolarımdan da anında haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Böylelikle tariflerimin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Tepsiye dizdiğim poğaçaları hemen fırına koymuyorum. 15-20 dakika kadar tepsi mayası yaptıracağım. Onun için üzerine örtelim ve 15-20 dakika kadar bekletelim. O zaman çok daha güzel kabarıyorlar.
Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen de iki katına çıktı. Ayırdığımız yumurta sarısını çırpalım. Poğaçalarımızın üzerine sürelim. Çok fazla bastırmadan, ezmeden sürelim ki poğaçalarımızın kabarıklığı da sönmesin. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklama kısmına da bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Fırınımızı da 190 dereceye ayarlayalım. 190 derece önceden ısıttığımız fırına koyacağız. Biz yumurta sarısını sürerken fırınımız da o arada ısınsın. Poğaçalarımızın yumurta sarısını da sürdük. Şimdi önceden ısıttığımız fırınımıza poğaçalarımızı götürelim. Poğaçalar fırından çıktı. Yumuşacık. Gerçekten kokusu mis gibi. Tadı da çok lezzetli. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Gerçekten tavsiye ediyorum. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum son halini. Pastanedekiler gibi demiyorum. Onlardan çok daha güzel gerçekten. Yaptığınız zaman hak vereceksiniz. Şöyle bölüp iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık. İçinin güzelliği. Poğaçamın ne kadar güzel olduğu görüntüsünden de belli. Yaptığınız zaman tadını da eminim ki çok beğeneceksiniz. Yapıp yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşünceye kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.